Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle birlikte halamla zehirli jelibon demek isterdim ama bu sefer zehirli çakıl taşı yapıyoruz. Bunu biz kurduk. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Dön bakalım. Halamın yüzünü göstermiyoruz.
Kaldırarak kameraya göster. Tamam mı?
Tamam, devam.
Şimdi sıra senden bakalım.
Doğru. Telefon düşüyorsa. İlk kardeş.
Okey.
Başla dostum.
Sen başlıyorsun. Sıkıntı yok.
Güvenilir.
Yaşıyorsun.
Ne sıkıntı yok.
Güvende.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güvenli.
Güvende.
Arkadaşlar inşallah kalite güzeldir yani. Biz adamlardaki gibi elimize böyle çekemiyoruz. Güvenli.
Güvende.
Güvenli.
Güvende.
Güvenli. Aynısını seçtik galiba.
Güvende.
Aynısını seçtik galiba. <gasps> Güvende. Ay.
Güvende.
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 Aa, aynısını seçtik galiba. Ya da güvende.
Güvende.
<laughs> Aynısını seçtik herhalde. Ay kedi işlerinizi görüyorsunuz. <laughs> Güvende.
Öldün. <laughs> Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, iki taneyle oynuyoruz. Hadi hadi iki taneyle. Benimki doydum. Hadi iki taneyle oynayalım. Tamam, seçtim. Yes be. İkimiz öldük. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.